Abi bize bir meres lazım ya.
Ha?
Meres meres.
Araba.
Araba araba. Sana aradım.
Ercan.
Sana aradım. Sana aradım seni.
Bilgisayar.
Ben kimim?
İnternette
Ben kimim? Dünyanın en güzel cevabı amına koyayım. Seni aradım. Kim aradı? Seni aradım. Ben kimim?
araba araba var. Ee, meres var meres. Sana aradım.
Ha?
Sana aradım meres meres. Araba alacağız biz.
Anlamadım ki.
La bir meres alacak meres meres.
Mercedes mi?
Ha.
Nereden arıyorsun?
Ee, ne, ne kadar satıyorsun?
Ha?
Ne kadar satıyorsun?
Adamın dikkati odaklanmıyor ki bir yerde.
Alo.
Alo ne kadar satıyorsun?
Nerede mi çalışıyorum?
Ne kadar, parası ne kadar?
Bir şey anlamıyorum ki abicim ya.
E, ne kadar satıyorsun?
Arabayı ne kadar?
O araba ne kadardır?
Araba mı?
He.
Araba beş lira.
Çok.
Çok. Üç buçuk.
<laughs>
Üç buçuk, üç buçuk. Oluyor mu, olmuyor mu?
Arabaya girsin.
Üç buçuk.
Ha.
Nereden arıyorsun sen? Nereden?
Urfa, Urfa.
Urfa'dan mı?
Ha.
Üç buçuğa yok abicim.
Dört.
Dört olsun.
Ha?
Dört milyar, dört milyar.
En son dört.
Beşten aşağı yok abicim, beşten aşağı.